Bankacılık endeksimiz için ben aynısını söyleyemiyorum Barış. CDS'imiz 257'den gelmiş bu sabah 361'e. Bir ay içinde. Bunun yarısı küresel gelişmelerse, yani ABD tahvil faizlerinde 4.10'lardan 4.40'lara yukarı hareketse, Barış yarısı da abi içeri siyasi risk fiyatlaması. Yabancı filan bir daha böyle Merrill Lynch altı <laughs> rapor çıkarsın, HSBC bunu yazsın filan gelmez. Ama HSBC geçen hafta havacılık sektörü raporu yazdı.
Havacılık raporu çıkardı.
Bir anda nasıl geldi herkes onun üzerine? Hava yolları, Pegasus, TAV havacılık alımları. İnsanlar şu anda dediler ki bir dakika abi, ben Türkiye'de yanlış bir sektöre bakıyormuşum. 2025'te dinamikleri negatife giden bir sektör yerine ben başkalarına bakayım. Doğru mu? Doğru. Üçüncü anlatacağım majör borsa şeyi de buydu. Bak sevinmeye çalışıyorum. Çünkü insanların elindeki hisselere bakıyorum. Sermayedarlar, spekülatörler, o hisselerde tahta yapan spekülatörler. Barış bu tarafta önemli bir iyileşme var.